Şimdi birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar yani Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Misafir gelecekti. Gelmedi arkadaşlar. Misafir gelecekti, gelmedi. Biz şurada bir uyuyalım arkadaşlar. Yatak neden uzak ya? Yatak neden uzaksın? Yatağın neye uzak kardeş? Yatağın neye uzak arkadaşlar? Elmas bulmuştuk biz ama elması tabii. Elmas, on elmas. Bu ne etti? Tamam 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 kızmıyoruz. Neyse bu ne yapacağız bilmiyorum ben. Ne yapacağız ya? Bu tarla falan yapabiliriz arkadaşlar. Lan. Şöyle şöyle ham yedik ham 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 yedik. Yedik arkadaşlar. Hemen öbür yere geçelim arkadaşlar. Şuraları böyle hayvan yani hayvan mı? Hayvan diyelim yani. Tamam. Arkadaşlar hayvanları toplamaya çalışacağız bugün. Hadi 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 hadi. Havuç havuç havuç. Havuç hanginizde havuç var arkadaşlar? Ölürüm şöyle benim parçaladım. Tamam. Ekmek ne çekecektim? Ekmeği hiçbirisi çekmem. Ekmekle bir şey satıyorsam alabilirsin. Tamam. <laughs> Sonunda hiçbir şey yoktu. Şunu şöyle kıralım. İyi kaç. İyi kaç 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 kaç. Neyse arkadaşlar misafir gelir diye hazırlık yapıyorduk ama gelmiyor. Kapat. Sizce? Yani arkadaşlar bunlar ne? Mesela arkadaşlar yorumu birisi yazsın. Geleceksiniz benimle. İşte şey yok ki arkadaşlar ya. İnek olsa tamam, inekleri de alırız. Ama inek de yok yani. İnek yok. İnek olsa birader alırız arkadaşlar. Alırız arkadaşlar yani ya. Allah Allah. Şunu kıralım. Kıralım şunları. Dönüştürelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Öbür video güzel olmuştur arkadaşlar sizin için yani zorla yaptım yanıma da yani ya ben neden bunu söylüyorsam arkadaşlar şey yanıma bir kankamızı da çağırdım arkadaşlar. Kendisini çağırdım. Geldi. Bir, benim için zamanını böyle boş harcadı. Benim için.
Dedim şimdi. Evet gel. Gel kardeşim gel. Hani bakayım. Şimdi böyle yaparız oğlum. Şimdi Haydi bakayım gel. Gel gel gel. Besleyelim birazcık arkadaşlar da geç. Ana ineksi damız olur mu? Şey olur mu arkadaşlar? İneksi İneksi koyun. Hmm, çok merak ediyorum acaba. İneksi koyun ya. İnek. Tamam. Hadi gelin eve gidiyoruz. Bir tane. Bir sürü inek almış. Eve gidiyoruz. Bir sürü inek almışız. Eve gidiyoruz. Bir sürü inek almışız. Eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Gelin bakalım eve. Eve gidiyoruz. Eve. Gelin eve gidiyoruz. Ev, eve gidiyoruz. Gelin. Evet arkadaşlar çok güzel. Şunu şuraya almam gerekiyordu. Eve gidiyoruz. Gelin bakalım eve geliyoruz. Eve gidiyoruz. Sizi besleyeceğim, siz çiftleşeceksiniz, tamam mı? Orada arkadaşlarınız var, tamam mı? Arkadaşlar eğlenirsiniz. Tamam arkadaşlar eğlenirsiniz. Arkadaşlar da eğlen. Gelin. Bir de şimdi.
Za X D N ha ha. Orada kalın bakalım. Ya full inek koyun yani. Full inek koyun yapacağım arkadaşlar çünkü bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Tarla falan yapacağız arkadaşlar şu yanında. Tarla arkadaşlar, tarla. Şimdi arkadaşlar tarla yapacağız. Bilmiyorum. Seri üretime geçmek için elimize yani şuradan alıyorduk değil mi? Şuradan. Hiçbir şey yokmuş ya gerçi. Hiçbir şey yokmuş. Yokmuş hiçbir şey. He, bunlar yemek bölümünde olacaktı arkadaşlar. Vallahi billahi bunlar yemek bölümünde olacaktı değil mi? Havuç dökelim. Havuç dökelim. Ha, acil durum atlayış yeri. Acil durum atlayış yerini yaptım. Arkadaşlar acil durum atlayış yeri. Acil durum atlayış yeri. Ben burayı neden kırdım? Ben buraya su yapacaktım değil mi? Ya sabır. Ya sabır, tamam tamam. Tamam sen. Easy easy easy. Tamam ya. Benim kürek vardı. Kürek nereye gitti? Kırayım iyice. Şöyle. Tamam. Bir crafting yapalım. Şöyle. Tamam ben yani kürek yapalım. Kürek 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 kürek. Bir arkadaşlar ben de sınırsız şiir yapayım. Evet, sınırsız şiirimiz.
Sınırsız su yeri şu an burası değil arkadaşlar. Sınırsız yeri yapmak için şuraya gideceğiz, şuradan. Arkadaşlar orası yeni arkadaşlar sınırsız. Bir dakika koyayım şuraya suyu. Sınırsız su yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben burayı buraları düzeltirim arkadaşlar. Şimdi sınırsız su oldu işte. Bir de arkadaşlar ki çok oldu yani. Burası patates. Bak şimdi havuç ve patates yapacağım yani arkadaşlar, çünkü havuç patatesi daha çok seviyorum. Genel olarak da havucu daha çok seviyorum ama kızartmış değil. Normalini daha çok seviyorum. Normalini daha çok seviyorum. Bakın Allah aşkına. Burası şu an nasıl bir tarla? Hiç güzel bir tarla değil yani. Burayı kim sever arkadaşlar? Kimse. Şu an burayı da öyle yapmamız gerekiyor. Hemen uyuyorum arkadaşlar ben. Hemen arkadaşlar iş, işimizin başına geçelim. Siz gidin gençler bir, bir gidin. Burada tarla yapmaya çalışacağız da. Tarla yapacağız, gidin ki. Hey, sonunda ya. Arkadaşlar gideceksiniz değil mi? Tamam.
Yapalım arkadaşlar şöyle. Heh, tamam. Heh, arkadaşlar koyalım. Arkadaşlar azıcık ses yüzünden vallahi billahi arkadaşlar. Bayağı bir özür dilerim arkadaşlar. Nedense. Yani ses gelip duruyor. Bu sırası bu sırasız bu sıraya koymaz da sıkıntı mı yaptık bilmiyorum arkadaşlar hiç. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle alalım. Şuraya koyduk bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada üç like istiyorum arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın. Çünkü bir abone diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar neydi? Arkadaşım Brawl Stars videomu geldi arkadaşlar tam. Geldi arkadaşlar, arkadaşım Brawl Stars videosuna geldi. Minecraft arkadaşlar birkaç sıkıntımız oldu. Ne sıkıntısı? Yani sürüm sıkıntısı arkadaşlar. Sürüm. Sürüm ne yani? Sürüm sıkıntısı yani arkadaşlar beta. Beta. Yani bir iş. Evet arkadaşlar tarlamızı tamamladık. Sınırsız su da yaptık. Bunu da atalım. Bir iş alsın artık oradan. Bedava alın. Bence. Burada, burada, burada da sınırsız su oluştu yani. Her yerde sınırsız. Bunu yiyebiliyoruz mu acaba? Vallahi billahi çok merak ettim. Hadi bunu gömelim. Buraya arkadaşlar böyle bunları gömüyoruz. Haydi. Gömelim arkadaşlar. Gömelim. Gömelim. Arkadaşlar ben asla bunları yemem. Neyse bunu gömdük. Burayı gömdük arkadaşlar. Burayı gömdük için tamam hadi burada. Bunları yemek olarak yiyelim bilsin. Çok merak ettim. Bu burayı Hasan'ın evi. Bu ne ya? Bu ne? Oğlum bu ne? Sen kimsiniz? Siz kimsiniz? Bilgisayarı öyle yaptım diye.
Vay. Mökler mök. Vallahi gideceğim yoktu. Arkadaşlar burada da burada arkadaşlar videomuzun sonundur. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Seviliyorsunuz. Şöyle yapalım arkadaşlar yeni. Şöyle bir madeni ya. Hiçbir şey arkadaşlar, madenimiz kalmamış. Arkadaşlar öbür video vallahi madene inmeliyiz. Söyleyelim. Söyleyeyim arkadaşlar biz. Şurada yemek yerine gidiyor arkadaşlar. Crafting table nerede? Şöyle koyak. Hı. Kişi yaşıyorum, bunları koyuyorum. Kişi biz kim ölüyorum diye bağırıyor ya. Kim ölüyorum diye bağırıyor. Yeter ki videomuzun sonunda bunları koyuyoruz. E neden böyle şeyler var ya bilmiyorum ya. Seni harcadım ben. Arkadaşlar böyle yorumlarda şu tepeye çıkacağım arkadaşlar. Şu tepeye çıkacağım. Arkadaşlar bir de benim bir şey yapmalıyım arkadaşlar. İkinci sandık yapacağım. O da zırh, zırh yeri için yani sandık. Zırh yeri dedim. Zırhlarımız için yani. Burada zırh var. Zırhlara da ayrı bir yer yapalım yani. Eşya şeyi alalım. Eşya çerçevesini. Evet arkadaşlar. Ben bunu yapsam arkadaşlar yap. Yaparsam şimdi değil. Eşya çerçevesi. Eşya çerçevesi. Eşya çerçevesi yazalım arkadaşlar. Eşya çerçevesi. Eş. Eş. Eşya çerçevesi. Açık yeşil soku. Oğlum benim.
Şoker kutusu. Hmm, oradan yapıyoruz. Eşya çerçevesi. Eşya çerçevesi. Sopa sopa. Şey. Sopa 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 sopa. Tamam, şunu da alacak kısa ya bunu değil mi? Ne oldu oğlum? Bizde, bizde sopa mı bitti? Vallahi billahi öyle bir şey varsa vallahi billahi ağlarım. Arkadaşlar buradan da kırabilirmişiz. Yani yatağımdan da yani yatağımızdan da bir parça kırsak bir şey olmaz yani. Şu şu deri ayırdığım için. Yukarı çıkayım ben. Ben yukarı çık. Abi ya. Bileyim bileyim ben yukarı çıkacağım arkadaşlar. İşte ben vallahi billahi yukarı çıkacağım ya. Ne vallahi şunlar varmış. Şunlardan şurayı alalım. Şu ekmekleri de alalım ya. Ekmek varmış burada. Bunda hiçbir şey yok. Bunda hiçbir şey yok. Bunda bir şey var mı? Yok. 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 Şunlarda bir şey olacak ya. Yok arkadaşlar. İşte burada da videomuzun sonunda abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bayağı bir çok özür dilerim.